Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ya yuhalimü zemmîle Kumil leyle illa kalîle Nesvehu evin kusminhu kalîle Evzid aleyhi ve raddîle Likur'ânî tertîle Inna senûl kî aleyke kavlen sâkîle İnne naşiyetel leyle hiye Eşheddü ve ahve mülkiyle İnne leke fî nehâri sebhan tabile Feskur isme Rabbike ve tebbetel ileyhi teftile. Rabbül meşriki vel mağribi la ilahe illa ve fetehissü vekile. vasbir bir alema ve hükülhüme can cemile. Ve zerni vel mükezzibine ul-innameti ve mehilhüm kalile. İnne ledeyne enkale ve cehime. Ve tâmen zağussati ve azaben elime. Yeme tercihül azu ve cibali ve kanetil cibalu kesiben mehila. İnna arsena ileykum rasulen şahiden aleyküm kema arsena ila firavni rasule Fe asra rasule fe haznahu ahsev ve bila. Fe keyfe tettekune in kefetum yevme bildane şiba. Es semayu münfetirun Kane vadühü mef'ule inne hazi teskira fe men ette haze ila rabbihi sebîlâ. İnne rabbike yâlemü enneke tekûme ednâ, min sülûse illeyli ve nesvehü ve sülûsehü ve taifetü minellezine meak. Vallahu yukaddiru leyle ve nehâre. Alime ellen fe tâbe aleyküm fakrahu mâ teyessera minel kurânı. Alime en min minkum mazza ve aharune yazribûne fil azı yetşeğune min faddillahi ve aharûne yukatilune fi sebilillahi fakrâhu ma tayessera minhi ve salate ve atü zekate ve kardan hasayna ve ma tukadimu min hayrin tecidihu indallahi huve hayra ve azame ecra Estağfirullah inna Allahi gafurur rahim. Sadakallahu lazim.